Merhaba, Dinamo'da cari hesap kartı nasıl açılır? Finans menüsünden cari hesap kart tanımlarına geliyoruz. Şu an gördüğümüz gibi cari hesabımız bulunuyor. Cari hesap açmak için bir standart belirleyebilirsiniz. Ben şöyle bir standart belirliyorum şu anda kendime. Benim müşterilerim M ile başlasın. E, tedarikçilerim de S ile başlasın istiyorum. Yani bu tamamen bir gruplama için kullandığımız bir metot. Müşterilerim için M diye bir ana hesap açıyorum. Ve ünvanına da müşteriler diyorum. Müşteriler. Ana detay hesaptan ana hesabı seçiyorum ve kaydet diyerek ilk cari hesabımı açmış bulunuyorum. Bu tabi ana hesaptır. Bunun altını biz detay hesapları da açacağız. Peki tedarikçilerim için de açalım bir tane. Bunun için de S diyorum. Gelen uyarıya evet diyorum ve S kodumu açmış oluyorum. Kodumu açtıktan sonra yine aynı şekilde ünvanımı belirliyorum. Tedarikçiler diye açalım. Ana hesap mı detay hesap mı bunu belirtmem gerekiyor. Ve kaydet diyerek hesaplarımı açıyorum. Burada işlemler aynı muhasebe hesaplarının olduğu gibi işlemektedir. Bunları alt kırılım açmak için yine M sıfır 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 bir diyerek alt kırılımını açmış bulunabiliriz. Buna da A müşterisi diyelim. Ve bunun, hesap, bunun da ana hesap kısmından detayı seçiyoruz. Sonra burada adres bilgilerini doldurabiliriz. Posta kodunu doldurmamız gerekiyor. Aynı şekilde vergi dairesini, vergi numarasını, telefon numarasını, fax numarası varsa fax numarası, bunları da doldurabiliriz. Ee, bu carinin e-mail adresini de doldurabiliriz. Ve bunun dışında bu cari kartın muhasebe hesabının bağlantısını yapmamız gerekir. Bunun için de burada bulunan çalışma parametreleri kısmındaki muhasebe bağlantısından bu carimin muhasebe hesabını seçmem gerekiyor. A müşterisi diye burada yüz yirmi sıfır sıfır bir sıfır bir olarak açmıştım. Muhasebe hesabımı seçiyorum. Bu cari ile yaptığım işlemlerde kullanılacak varsayılan para birimini seçebilirim. Eğer ben bir cari ile sürekli olarak euro veya dolar kullanıyorsam T L gelmesini istemiyorum. Sürekli bana euro, dolar gelsin. Buradan euro veya doları seçebilirsiniz. Veya sürekli T L gelsin, T L'yi seçebilirsiniz. Bunun dışında eğer bir cari ile standart olarak bir vade tarihi üzerinden, e, vade günü üzerinden çalışıyorsanız, yani örnek vermek gerekirse bir tane fatura kestiniz. E, bu faturalar sürekli olarak kesildiği tarihten altmış gün sonrasına vade tarihi olarak işlensin. Bunun için de burada varsayılan vade kısmından vademizi doldurabiliriz.
Aynı şekilde bu vadeler satış ve satın alma hangi tarafta geçerli, bunları da doldurmamız gerekir. Satın alma tarafında altmış, satış tarafında da altmış diyorsak e, burada ilgili alanları doldururuz. Yine burada bulunan diğer alanları doldurabilirsiniz. Risk limiti, açık hesap limiti gibi alanlar doldurabilirsiniz. Bütün bunları doldurduktan sonra bu müşteriye e-fatura kesebilmek için bu müşterinin e-fatura bilgilerini de benim doldurmam gerekiyor. Bunun için e-fatura bilgileri sekmesine geliyorum. Ve burada bulunan yıldızlı, kırmızı ile işaretlenmiş yıldızlı alanların hepsini doldurmam gerekir. Eğer bu kırmızı ile işaretlenmiş alanlarda eksiklik varsa e-fatura gönderiminde hata alırsınız, faturayı gönderemezsiniz veya gönderdikten sonra entegratörde hata alırsınız. Bu yüzden bu alanların doldurulması gerekir. Hemen hızlıca dolduruyorum. Aynı şekilde şehri doldurmam gerekiyor. İstanbul. Bunun dışında tanımlamam gereken zorunlu bir alan kalmıyor. Fakat şöyle bir durum var. Eğer bu cari kurumsal bir firmaysa bu kadar tanımlama bize yeterli. Fakat şahıs firmasıysa e-fatura bilgileri sekmesinde bulunan en altta çift yıldızlı alanlar bulunuyor. Bu şahsın adı ve soyadı alanları. Şahıs firmalar firmalarında bu adlı alanları da doldurmamız gerekir. Fakat kurumsal firmaysa, yani şahıs firması değilse bu alanları boş bırakabilirsiniz. Bunlar zorunlu alan olmuyor. Ve kaydet diyerek cari hesabımı oluşturmuş oluyorum. Kontrol ettiğim zaman ana hesap olan M hesabın altında açılmış olacaktır. Cari hesapların belli bir düzende, belli bir sıralada, sıralamada olması için bu tarz kırılımlara özen gösterirseniz bir rapor almak istediğinizde çok daha rahat görüntüleme ve rapor alma yapabilirsiniz. Bu yüzden kırılımlara biraz özen göstererek açmak gerekir ilk başta. Sonradan değiştirmek istediğimizde çünkü değiştirmesi çok zor olan bir kısım burası. Peki benim elimde çok fazla cari var. Yani birden fazla cari var. Ben böyle tek tek uğraşamam. Bunların ben bir Excel'ini hazırlayıp muhasebe hesap kartlarında olduğu gibi toplu olarak açılmasını sağlayabilir miyim diyebiliriz. Cari tarafında da toplu olarak açabiliyoruz. Hemen hızlıca onu da göstereyim. Bütün açtığım carileri siliyorum. Yine cari hesaplarda toplu açmak için finans menüsünden burada bulunan sabit tanımlar, toplu cari kart açılışı ve düzeltme işlemleri diyerek toplu açılış ekranımızı açarız. Yine burada bulunan liste sekmesine geliyoruz. Ve burada yine kopyala smart diyerek tablomuzu alıyoruz. Yine Excel'de boş bir ekrana bunu yapıştıralım. Ve burada bulunan kod alanına cari kodumu yazıyorum. Cari kodum M ve cari adımı yazıyorum.
Cari adım müşteriler. Müşteriler. Eğer burada name iki alanı varsa doldurabilirsiniz. Aktif mi aktif, ana veya detay hesap, ana hesap diyorum. Daha önce açılmış mı açılmamış. Yine aynı şekilde M sıfır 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 bir diyorum. Bunu da detay hesap diyorum. Detay hesap için D yazıyoruz. Daha önce açılmamış bir hesap. Buna da A müşterisi diyelim. Müşterisi. Yine e, ana hesap olarak S yani tedarikçilerimi açıyorum. Tedarikçiler. Ve tedarikçilerimin altına da bir detay hesap açacağım. Müşterilerde olduğu gibi sıfır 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 bir diyorum ve buna da buna da B müşterisi diyelim, karışmasın. Müşterisi. Şu anda cari kartlarımın kodlarını ve adlarını belirledim. Ana hesap, detay hesap tanımlamalarını da belirledim. Ve ön yüzde bulunan adres, posta kodu, vergi kodu gibi alanları da burada doldurmamız sağlıklı olur. Daha sonrasından dönüp tekrardan manuel olarak e, uğraşmamak için. Aynı şekilde diğer carimin de adresini belirliyorum. Bu carimin posta kodu otuz dört üç yüz seksen yedi diyelim. Vergi dairesini yazıyorum. Vergi numaramızı yazıyoruz. Bunların bir tanesini kurumsal firma, bir tanesini de şahıs firması olarak açacağım. Tamamen e, detaylı olarak görebilmemiz için. Vergi numarası, tabi B müşterisi şahıs firması olarak açtığım için vergi numarası girmiyorum. Burada T C kimlik numarası gireceğim bu e, cari için. E, bulunuyorsa telefon numarasını yine satırda girebiliriz. Grup kodları varsa yine buradan grup kodlarını belirleyebiliriz. Şu an benim carilerimde grup kodu bulunmuyor. Yetkili bulunuyorsa bunları da girebiliriz. Bunları geçelim. Muhasebe bağlantısı. Cari kartın arka planda hangi muhasebe hesabına bağlı olacak? Yani şu alan. Burada benim muhasebe hesap numaram A müşterisi için bu. Excel'de ilgili alanı bunu yazarım. Bu hesaba bağlanacak. E-mail adresini yazıyorum. Yine aynı şekilde bu müşterisi bu müşteri için de açalım. Ee, varsayılan işlem kuru. Varsayılan işlem kuru şurası oluyor. Yani varsayılan para birimi aslında. Buradan ben birisinde T L'yi seçeceğim, birisinde Euro'yu seçeceğim ki tam olarak siz de görmüş olun.
Varsayılan vade günü. Birinde altmış, birinde otuz yapalım. Satın alma faturalarında yine altmışa otuz olsun. Aynı şekilde satış faturalarında da altmışa otuz olsun. altmışa otuz. Faiz yok, bu yok. Bunlar geçebiliriz. Bağlantılı cari hesap müşteri mi? Şimdi bu açtığımız cari müşteri mi, banka mı, çek takip hesabı mı, personel mi, satıcı ve tedarikçi mi? Bunları da belirleyebiliriz. Benim açtığım şu anki cariler, şu an açtığım cariler müşteri hesabıdır. Yani müşteri alanlarını doldurabilirim burada Excel'de. Ki müşteri alanları otomatik olarak dolu gelsin. Müşteri kutularına bir yazıyorum. İşaretlemek istediğimiz alanlara bir yazmamız gerekir. Bunların hepsini kopyalıyorum ve toplu açılış ekranıma geliyorum. Yine mavi kutudan yapıştır smart diyorum. Ve cari hesaplarımı buraya yapıştırmış bulunuyor. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Şu an sistemde herhangi bir cari hesabım benim bulunmuyor. Buradan yeni kartları değişiklikleri kaydet dediğim zaman tek tek burada bulunan bütün carileri bana gidip açmış oluyor. Hemen kontrol ediyoruz. M hesabımı ana hesap olarak açmış. S hesabını ana hesap olarak açmış. M sıfır sıfır biri detay olarak açmış. Yine S sıfır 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 bir de detay olarak açmış. Herhangi bir sorun görünmüyor. Gördüğünüz gibi adres alanlarını, posta kodunu, vergi numarasını, telefon numarasını, mail adresini, muhasebe hesap bağlantısı, yani Excel'de doldurmuş bulunduğumuz bütün alanları şu anda burada doldurmuş. Müşteriyi işaretlemiş. Aynı şekilde S sıfır sıfır bire bakıyorum. Ee, bunu Excel'de T C kimlik numarası alanı doldurmadığım için boş gelmiş. Hemen doldurabiliriz. Kaydet diyerek doldurmuş bulunuyorum. Yine aynı şekilde vade alanları gelmiş. Bakın burada euro gelmiş. Diğerinde T L'ydi. Sorunsuz bir şekilde toplu olarak açmış bulunuyorum. Tabii ben Excel'de buradaki alanları doldurmadım. Bunları doldurduğumuz zaman buraya da otomatik olarak gelecekti. Bunları da doldurmamız gerekiyor. Kırmızı alanlar, e, kırmızı yıldızlı alanlar zorunlu alanlar e-fatura için, e-fatura veya arşiv faturaları için. Bunları doldurmamız gerekir. Hemen dolduralım. B müşterisi benim şahıs hesabı olduğu için burada şahsın adı ve soyadı alanlarını da doldurmam gerekiyor. Bunları da dolduruyorum. Hemen şuradan küçük kaydet dediğim zaman bu müşterimin cari hesabını açmış bulunuyor. Eğer bu cari hesap e-fatura müşterisi ise burada bulunan e-fatura alanlarını doldurabilirsiniz.
Eğer e-arşiv müşterisi ise yine burada bulunan gönderim şeklini seçmemiz gerekir. Şu an bu hesabın e-arşiv müşterisi olduğunu varsayarsak yapmamız gerekenler çok basit. E-fatura bilgileri sekmesinde şurada bulunan e-mail alanını dolduruyoruz. E-posta alanını dolduruyoruz. Bu e-posta faturanın gönderileceği e-postadır. Bir tane olmak zorunda burada. İki, iki tane e-posta olamaz. Daha sonrasında yine cari hesap otomasyon tanımları sekmesinde bu faturanın gönderim şeklini belirlememiz gerekir. Eğer bu cariye faturayı elektronik olarak göndereceksiniz, elektronik olarak seçmeniz gerekir. Fakat siz e-arşiv kesecek ve faturayı kağıt olarak iletecekseniz buradan kağıdı seçmeniz gerekir. Şu anlık elektronik seçerek kaydet diyebiliriz. Diğer müşterimiz de M sıfır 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 birde bunun da e-fatura olduğunu varsayalım. Bunun için de burada bulunan bu e-fatura sistemine kayıtlı alanı işaretleriz. Faturaya giriş tarihini yazarız ve bu müşterimizin alıcı posta kutusu yani alias bilgisini buraya girmemiz gerekir. Fakat e, doğal olarak biz müşterilerin alias bilgisini bilemeyebiliriz. Bunları otomatik olarak nasıl seçebiliriz, nasıl çekebiliriz? Cari hesabın e-fatura mükellefi olup olmadığı bilgileri yine finans menüsünden sabit tanımlardan cari hesap e-fatura mükellef listesi kontrolü ekranımızı açarız. Burada yeni diyerek belgemizi oluşturur ve Birleşik yazılımdan e-fatura kullanıcı listesini kontrol et butonuna basarız. Bu işlemi yaptıktan sonra bize bir onay gelecek. Gelen onayı evet diyoruz ve indirme işlemimizi başlatıyor. Bu işlem e, otuz ila kırk dakika arasında sürecek. Yani sisteminizin hızına göre bir saati de geçebilir. Tamamen sistemsel bir durumdur. Bu işlemde şunu yapmaktadır. Sizin sisteminizdeki cariler e-fatura mükellef listesinde var mı yok mu? Buna bakıyor. Eğer carileriniz e-fatura mükellef listesinde varsa cari kartta bulunan e-fatura bilgileri sekmesindeki e-fatura sistemine kayıtlı mı değil mi alanını işaretler veya değilse işaretlemez. Yine giriş tarihini doldurur. Eğer mükellefse burada bulunan alias bilgisini otomatik olarak çekecektir. Yani e, burada sizin herhangi bir şey girmeden de bunları otomatik olarak çekebilirsiniz. Temel olarak cari hesap açılış işlemleri bu kadardır. İyi çalışmalar dilerim.